Günaydın Kerem, günaydın Bebek Sonic. De ne yapıyorsunuz ya burada? Kardeşim dur, Kemal Sunal izliyoruz. <laughs> Çok komik ya.
Evet abi, Kemal Sunal izliyoruz. Baksana, çok komik.
Ana arkadaşlar şunlara bakın. Televizyonda oturmuşlar, Kemal Sunal'lar. Neyse ben gidiyorum işe, hadi bakalım görüşürüz. Canım ailem, sizler de hepiniz video hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım arkadaşlar hepinizin keyfi yerinde canım ailem. Arkadaşlar bugün kurye oldum ve bugün usta Mahmut abi yanındayız. Mahmut abi ne haber bakalım?
Salak salak konuşma be. Hadi sipariş ver git.
Tamam abi ne bağırıyorsun ya? 2 dakika elini indirdik hemen bağırdın. Kaç tane pizza?
3 tane.
Ki bunlar nereye?
Köylere.
Köylere mi? Tamamdır abi vereceğim ya, ne bağırıyorsun ya? <laughs> Hemen de bağırıyorsun ya. Arkadaşlar bu Mahmut abi de var ya iyice şey olmaya başladı. Arkadaşlar onu bugün var ya şimdi sakallarını falan yolacağım diyelim canım ailem. Arkadaşlar sizler de hepiniz video hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım arkadaşlar keyfiniz yerindedir. Allah ne yapıyorum ben? Allah arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Herhalde bu siparişler köylülere arkadaşlar. Hemen şu siparişleri şöyle köylülere götürelim canım ailem. Tam nerede köylüler? Nerede köylüler? Aha burada arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle şunu şuraya şöyle koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Allah Allah ya, kapıyı kimse açmıyor. Ya kapı neden açılmıyor? Aa.
Neden pizza geç geldi?
Abicim pizza geç gelmedi yani. Yolda trafik vardı.
Yalan söyleme. Bu şehirde kimsenin araba yok. Tek sende ve bende var. Neden geç geldi? Çabuk söyle.
Şey abicim, evet tuvaletim gelmiş de tuvalete girdim.
Ne yapayım? Sana para mara yok. Ver pizzamı.
Kaç tane abi senin pizzan?
3.
Tamam abicim. Al bakalım 1, 2, 3 abicim. Afiyet bal şeker olsun abicim. Umarım boğazında kalmaz.
Git buradan git.
Tamam abicim gidiyorum gidiyorum. Allah arkadaşlar şuna bakın ya. Köylü dediler arkadaşlar. Canavar çıktı. Cani! Cani! Sen geliyorsun Cani! Aa! Aa! Arkadaşlar ayağım kırıldı galiba.
Enes Bey maalesef sakatlanmışsınız.
Allah Allah abi. Öyle mi diyorsun ya? Zaten ben keyfimden böyle duruyorum zannediyorum.
Bak size iyileştirmeme ona göre.
Ya of abi tamam tamam ya. Ben şimdi hep böyle mi kalacağım?
Evet.
Ya bu ne kadar saçma. Ben şimdi hep böyle mi kalacağım? Şuna bak doktor bey.
Evet, yapacak bir şey yok.
Ya bu ne kadar saçma bir şey böyle ya arkadaşlar, şuna bakın. Motordan düştüm ve belim böyle kaldı arkadaşlar. Komik ama işler acısı bir şey. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bak önümü bile göremiyorum arkadaşlar. Her tarafa çarpıyorum bu arada. Mühittin abi merhabalar merhabalar. Aa, arkadaşlar gidip bunu acilen aşçıya söylemem gerekiyor. Aşçı abi, aşçı abi, senin ismini de bilmiyorum ama.
Neden gelmedin, ne oldu?
Abi sakatlık geçirdim, bir kaza yaptım.
Neden yaptın?
Abi neden yaptığım var ya işte. Yanlışlıkla çarptım ve kaza yaptım.
Git buradan, kovuldun.
Ya abi bir git ya. Sen beni kovmuyorsun. Ben istifa ediyorum. Hadi bakalım.
O zaman tazminat davası vermeyeceğim, yaşasın.
Ana ne yaptım ben? Arkadaşlar işten atıldım. Ama tazminat davası alabilirdim. Bakalım Kerem'le Sonic hala oradan izliyorlar. Hala arkadaşlar Şaban izliyorlar ya. Kerem, Sonic merhabalar, bakın ben sakatlandım. Kardeşim dur, burada bir şey izliyoruz ya. Sonic ben sakatlandım.
Enes abi de bir şey yiyeceğiz, rahat bırak bizi.
Ama ben sakatlandım, bana bakın bir. Oh, kardeşim sana ne oldu böyle? Bir büklüm olmuşsun. Evet Kerem, sakatlık geçirdim kardeşim. İnsan bir der ki geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun Enes abi.
Teşekkürler bebek Sonic. Kerem, kurye olarak başladım ilk günde trafik kazası geçirdim ve belim böyle oldu kardeşim. Ne yapacağız? Kerem bunu yaptı yaptı sen yaparsın kardeşim. Bana bir yardım etme. Tamam burada bekle. Şimdi senin ilacın bende. Şimdi sana iksir hazırlamaya gidiyorum, bekle. Tamamdır kardeşim, bekliyorum cansın. Allah arkadaşlar Enes'e bakın. Enes arkadaşlar bir kere bir büklüm olmuş. <laughs> Ya Kerem gülme ya, hadi git ya. Hop tamam gidiyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi Enes'e bir tane büyü hazırlayacağım. Ve Enes eski haline dönecek. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Buradaki ya bu ağaç niye böyle olmuş ya? Burası da hep yıkılıyor. Şimdi şöyle oturalım arkadaşlar. Şunlardan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Ve tamamdır, ekledim. Şimdi sırada bu iksiri Enes'e vermeye. Enes geldim. Enes kardeşim al bakalım, iksirin hazır. Bir dakika şu kapıyı kapatayım. Al kardeşim iksirin hazır, iç bakalım. Ya Kerem sen adamın dibisin. Hemen içiyorum kardeşim, hemen içiyorum. Inga inga guba guba inga inga agaba agaba. Ya ne oldu sana kardeşim böyle ya?
Enes abi bebek oldu. Ben de aynı yaşta oldu Enes abi. Gel sana oyun oynayalım.
Inga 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 buga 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 inga. Allah Allah ya. Niye böyle oldu ki acaba? Niye böyle oldu sence?
Ne bileyim Enes abi. Ay ne bileyim Kerem abi. Gel Enes abi seninle oyun oynayalım.
Inga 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 buga buga inga inga buga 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 noga buga naga. Allah Allah. Tamam ben bir tane daha hazırlıyorum ya iksiri. Bu olmadı herhalde. Hop tamam bekle geliyorum ya ben. Arkadaşlar Enes'e verdiğim iksir yanlış çıktı ve Enes bebek oldu. <laughs> Şimdi bir tane daha yapacağım iksir ama niye böyle oldu ki acaba arkadaşlar? Bir dakika bir daha yapalım. Ha bu sefer buradan yapmadık. O yüzden. <laughs> Hadi bakalım. Evet hazırdır. Şimdi bu iksiri Enes'e vereceğim ve Enes eski haline dönecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoppala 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 hoppala. Enes iksirin geldi.
Inga inga buga buga inga.
Ya ne diyorsun ya gabu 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 falan diye. Al iç bunu.
Inga inga inga. Nom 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 nom.
Ya Kerem beni inek yaptın bu sefer kardeşim, ne yapıyorsun sen? O bir yanlışlık var herhalde.
<laughs> Enes abi bir bebek olmuş, şimdi inek oldun. Böyle kal mü Ha.
Ya of Kerem of, git, bir daha sana bir şey istemeyeceğim ya. Arkadaşlar şuna bakın, Kerem beni inek yaptı ya. <laughs> Allah ne oluyor bana? Aa, ne oluyor bana arkadaşlar? Canım şu an ot istiyor. Ot, ot, ot istiyor canım, ot istiyor.
Hop hayırdır birader?
Ah, ne oluyor ya? İnek sen mi konuştun yoksa? Vallahi inanmam ha.
Evet ben konuştum. Hayırdır bizim bahçemizde otluyorsun sen, hayırdır?
Ya nasıl ya, inekler konuşabiliyor muydu arkadaşlar? Ben inanmadım vallahi ya. Git buradan ya, Allah Allah, seninle vallahi hiç uğraşamam.
Lan sana diyorum, sen beni ciddiye almıyor mu yoksa ha? Döverim bak seni ha.
Sen beni de döveceksin be. Hadi gel döv bakalım. Aa, arkadaşlar inek beni kovalıyor. Aa, hayır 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 hayır. Tamam abicim tamam, bir daha otlamayacağım senin bahçenden, tamam.
Git buradan. Bir daha sakın buraya gelme. Git buradan.
Aa, arkadaşlar inek beni dövdü ya. Kerem senin yapacağın olsun kardeşim. İnekler beni dövdü. Nasıl dövdü ya? Ya benim canım ot çekti inek olduğum için. Bir yerde otlanıyordum ve bir inek biri geldi bana saldırdı. Neden? Burası onun otlanma yeriymiş.
Enes abi ne kadar bırakmadı şimdi.
Ya gülme bir bebek Sonic, gülme ya. Kerem beni çabuk eski halime çevir kardeşim ne olur. Ya bak yaparım ama bak bu sefer farklı bir şeye dönüşürsün, korkuyorum. Kerem korkma Kerem. Git ve bu iksiri çabuk bul ve yap. Ya da yapma boşver, ben bulurum. Nerededir arkadaşlar bu Kerem'in iksir yeri? Bakalım bu arkadaydı herhalde. Aha buradaydı. Şimdi arkadaşlar buradan kendime bir tane iksir yapacağım. Ve bu iksiri isince artık eski halime dönüşeceğim. Yaşasın. Şöyle oturayım arkadaşlar. Şundan ekleyeyim. Şundan ekleyeyim. Şundan da. Şundan da. Oh mis gibi oldu valla. Heh, yaptım arkadaşlar. Şimdi bu iksiri. Heh. Heh, yaptım arkadaşlar. Şimdi bu iksiri içeceğim. Ulan Kerem yapacağın iksir sadece buydu ya. Bunu da beceremedin ya. Yaptın mı kardeşim? Evet yaptım Kerem, yaptım. Hadi içiyorum, hazır mısın? Önce bir Sonic dışarı çıksın bence. Neden ki, ne oldu? Çıksın çıksın. Tamamdır Sonic, sen gel bakalım buraya. Ben seni şöyle bir evin dışına koyayım en iyisi arkadaşlar. Sonrasında ben bu iksiri içeyim. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya Kerem. İçiyorum. Hazır mısın kardeşim? 3 mü? İçiyorum. Aa, Kerem ne oldu? Kardeşim ben sana onu içme demedim mi? Aa!
Enes abi kaykın ev patladı.
Evi patladı. Bakayım. Hayır olamaz Kerem. <laughs> Arkadaşlar yaptığım iksir evi patlattı. Kerem iyi misin kardeşim? Oy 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 oy. Arkadaşlar Kerem uyuyor. Canım ailem, ben burada videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Enes kanalına ise abone olmayı unutmayın canım ailem. Sağda solda çıkan iki adet videoyu da tıklamayı unutmayın. Allah rızası için tıklayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.